Bu yaşananlardan sonra artık dünyada yeni bir ticaret rejiminin başladığını söylememiz lazım. Yani eski sistemin artık e, devam etmeyeceğini hep birlikte görüyoruz. Bu ticaret savaşları, yeni korumacılık e, yaklaşımları, her ülkenin kendi menfaatlerini öne alan yaklaşımlar, kurallara dayalı uluslararası ticaret sistemi anlamında çok ciddi bir e, meydan okumayı işaret ediyor. Biz Türkiye olarak her alanda olduğu gibi ticaret alanında da dengeli bir yaklaşımı savunuyoruz elbette. Herkesin kazançlı çıkacağı ve sonuçta yine kural bazlı bir uluslararası sistemin oluşacağı bir düzeni savunuyoruz. Bizim için yine en önemli unsurlardan biri Avrupa Birliği. Avrupa Birliği bizim temel ihraç pazarımız. Dolayısıyla Avrupa Birliği Amerika ilişkileri ve burada Avrupa'nın alacağı kararlar da bizim için son derece önemli. Bir diğer husus tabii Çin faktörü. Amerika Birleşik Devletleri ile müzakerelerin sonucuna bağlı olarak Amerikan pazarında kaybettiğini Çin başka pazarlarda telafi etme çabası içine girerse bu da yine rekabeti artırıcı bir unsur olacak. Yani birçok boyutu olan bir hadiseden bahsediyoruz. Bunların net etkisini önümüzdeki dönemlerde göreceğiz, yakından izliyoruz.
Şayet Amerika ile müzakereler olumlu sonuçlanmazsa mütekabiliyet esası neticesinde Türkiye'nin de ek vergi uygulama gibi bir durumu söz konusu mu?
Şimdi değerli arkadaşlar, bu konularda erken yorum yapmak doğru değil. Müzakerelerin sonuçlarını bekleyelim. Oradaki sonuçlara göre Türkiye kendi menfaati neyi gerektiriyorsa, ekonominin menfaati, milletimizin menfaati neye gerek, neyi gerektiriyorsa o yönde hareket edilir ama az önce dediğim gibi bu belirsizlik ortamında iyi takip etmek lazım bu süreçleri. Erken e, bir takım bağlayıcı söylemlerin doğru olmayacağı kanaatindeyim ben. Temel ilkemiz belli. Ekonomimizin, milletimiz için en avantajlı olan neyse o yönde mutlaka hareket edilir.